Koydum.
Tamam, bekle. Şimdi bir şey göstereceğim kayıt alıp. Şimdi ben aldım iki telefonu da.
Ne yapacağım?
Bug oldu da onu göstereceğim ya da lag gibi bir şey. Aa, şimdi düzeldi ama.
Evet.
Az önce benim telefonumda bu taş yoktu. Bu delik yoktu. Bende gözükmezdi. Ve üstünde dururdum ama Sarp'ta olmadığı için içinden geçmiş gibi gözükürdü bende. Şimdi düzeldi. Neyse al hadi oyna sen. Ben
Kardeş neredesin kardeş?
buradayım kardeş. Ben
Neredesin kardeş? Bunun içinde misin?
Herobrine'in oradayım.
Ne?
Herobrine'i yaparım. Sen yandı çünkü galiba ya da bir şey oldu. Bir şey yaptın sen kendine.
Ya da lav gittim.
Ne?
Ben bir hemen uyuyalım. Bir buz olsun, bir ateş olsun.
Ne yaptın?
Bekle, bekle.
Oyunda.
Hayır.
Ne yapmak istedin?
Hemen olmak istedim.
Tamam. Bekle.
Aha böyle olmak istedim. Şey, böyle not istemem ben.
Tam not not not. <laughs> Nohut mu? Nohut. Noçtur ismi.
Not.
Tamam sana.
İstemem.
Tamam sana.
Ben istiyorum.
Tam sana Herobrine veriyorum.
Aha böyle.
Tamam.
İki tane. Korkutucuyum.
Al, al oyna.
Korkutucuyum ben.
Korkutucu musun? Ben de ne olayım biri? Bekle, ben de bir şey seçeyim. Kimdir bu?
Ben ne alayım?
Evet sen mesela. Ama yoktur bunda Herobrine'dir galiba. Bunda Herobrine yok. Neyse. Kim geldi?
Annem.
Tamam.
Korkar mısınız benden? Korkar mısınız benden?
Evet. Çok korkunç.
Çıkaracağım bu işleri.
Oo, gözlere bak.
Korkunç.
Çok korkunç oldu. Aman Allah'ım, sıçtım altıma.
Öldüreceğim seni.
Lütfen bana zarar verme.
Öldüreceğim, öldüreceğim.
Bak kim geldi.
Allah.
Oh my god.
Ne yaparsınız?
Oyun oynar.
Evet.
Çak, öğlen uykusu uyudun.
Uyudum.
Uyudum.
Aferin çak.
Dedesi kendine tak yaptı. Tahtadan.
Tahtadan mı?
Bak.
Oo. Vay canına.
Neredesin kardeş?
Var.
Kardeş, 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 kardeş.
Online oynarsınız sormasayım.
Bir. Hem bana sensin.
Tamam, şimdi bakalım nasıl oldu.
Geldim.
Güzel oldu. Güzel gider. Tamamlanıyor. Bir daha da bunu yapma. Tamam, nasıl yaptım ben de bilmiyorum ama bozma bunu.
Kedi bozacağım ben.
Bozma, çekil.
Ben de merdiven yapacağım.
Bekle, ben yapacağım merdiven arkasına eve çıkmak için. Uçarak gerçi ama önemli değil.
Ama ben Herobrine'ım.
Tamam.
Ben seni yiyemem. Aslında bunu çıkarayım. Uçuyorum ben.
Ben de uçarım.
Uçamam. Herobrine değilsin sen.
U.
Bensin. Ben Herobrine.
Sen bana ne, bana ne?
Bana ne mi? Ben senin yanakını döverim.
No.
Balık gibi döverim yanakını.
Balık mı?
Balık gibi döverim.
Mori, mori mu?
Balık gibi, balık gibi.
Bal gibi, bal gibi.
Ben yardım edebilir miyim senin için?
Tamam, bak burada son iki blok kaldı. Orayı mavi yap, açık mavi. Evet. Orayı kapat öyle. Yaptın mı? Tamam. Şimdi buraya merdiven yapalım.
Yaptım. Öpeceğim ben seni biraz.
Hani?
İkimiz de yapalım mı merdiven?
Öpeyim. Öptüm ben de seni. Ha, yapalım böyle.
Evet. Hey, bana da bak.
Tamam, öbür tarafı da sen yap. Meşale alalım. Bir yere kırma. Bir meşale hepsini yap.
Sen bana ne?
Böyle meşale koyalım bir de. Hadi gel koysam merdiven. Ben de meşale koyayım. Buraya da yapalım. Buraya da koyalım.
Ben koydum.
Buraya da koyalım. Buraya da koyalım. Tamam.
Koyuyorum ben.
Hadi Herobrine'in içinde uyuyabiliriz artık ama tek yatak var. Herobrine'in evine gidelim mi?
Gidelim.
Gel gidelim.
Ne yapacak burada?
Bilmem, gel gel yanıma. Uyuyalım belki. Gel yanıma, suya gidelim.
Belki de.
Beni takip eden.
Neredesin?
Neredesin? Suya gel suya. Deli deli atlayacak.
Hey, bekle beni.
Tamam.
Bekle.
Tamam.
Bekle beni, bekle. Atlama şimdi.
Tamam.
Beni beklemeden atlama.
Tamam. Uçmayı kapa, uçmayı kapa.
Kusayım. Kapısından gel.
Gel aşağı inelim. Aç şalteri, ışık açılsın. Aç şalteri.
Açtım. <gasps> Hemen yokmuş burada.
Kim yazıyor? Al.
Hemen yokmuş burada bak.
Yok mu?
Evet.
Yazı yazar. Sen yazdın bunu zaten. Tabela koydun oraya.
Zaten. Böyle koydum.
Aa, orada bir şey var.
Ne var?
Aç şalteri bakalım neymiş.
Neymiş?
Birazcık dön yana.
Aç. Açamayım. Aç. Bir tane basacaksın. Bir tane basıp bırak. Basamıyor.
Ben bak.
Herobrine tuşa basamıyor.
Gel diş. Gel.
Fotoğrafını çektim. Seni kapıyorum buraya. Ha ha.
Kapama. Hey!
Tamam yaptım, gel.
Dolacağım yanakını biraz.
Yanaklarımı biraz dövecek misin? Kapadın bizi buraya.
Hayır.
<laughs>
Gelmesin canavarlar diye.
Tamam hadi uyuyalım.
İki yatak.
Ama iki yatak yok. Tamam ben de o zaman bu tarafta uyuyalım.
Yani
Aha burada uyuyayım.
ben de burada uyuyacağım.
Tamam.
Ben burada uyuyacağım.
Uyu istediğin yerde. Aa, sen kaç yaşındasın? 4 mü?
Evet.
Ama sözlü söyleyeceğim. Parmakla değil. 4 de.
4.
Tamam evet güzel. Ama burada tabela vardı ve ben yanlışlıkla kırdım.
Kırdın mı?
Aynısını tekrar gelmesini sağlayacağım. Evet kırdım. Ya bir tane adam vardı ateşlesin falan. Sen vurma tamam, yoksa kırılır. Gelsin o gene. Gelmez.
Dalga geçiyor seninle.
Neyse bu olsun gel. Gel şimdi tren koyacağım buraya.
Elimde var benim.
Tren var mı? Tamam. Bin üstüne.
Benim.
Çekil ona, vur üstüne onun. Vur üstüne trenin. Ha tamam. İleri git.
Gidiyorum.
Ben de geldim.
Arkamda mısın mı?
Evet geldim.
Hey çarptın bana.
Düşüyorum. Düşüyorum. Ben düştüm.
<laughs> Kal burada.
Şimdi seni döveceğim. Ha!
<laughs> Saklanacağım.
Nereye saklanıyor?
Ya hemen.
Sen düş aşağı.
Düşmem. Kaçıyorum sana.
Nasıl düşmedin? Aa ben de buradasın ama sen de uçağın. Ben de derim nasıl düşmedin? Aa düştün.
Aynıydı.
Nasıl? Ben de burada çukura düştün. Fotoğrafını çektim şimdi.
Aynıydı.
Ne?
Aynı.
Aynı. Evet. Nasıl oldu böyle? Sen, lag oldu galiba. Sen kaldın burada. Pink var diye. Galiba.
Bu ben miyim mi?
Evet o sensin.
Kapattım seni buraya. Gel yanıma bir, gel yanıma buradan. Ben buradayım. Yürü yürü dur.
Geliyorum.
Ha bak aşağıdayım ben. Bak zıplarım. Görün aşağı in. Böyle yap. İptal et uçmayı. Sen normalde aşağıdasın.
Evet.
Bak kırdım burayı. Sen trenin içindesin normalde bende.
Aa, kaybol.
Aa bak sen düştün aşağı şimdi. Ama ben de trende gözüküyorum ama sen de uçan.
Evet. Galiba onu başkası koymuş.
Bilmem.
Tabelamış o.
Yani lag oldu galiba. Şu an ben de trende gözükün. Ama senin ekranında da uçan önümde. Ama ben seni görmem önümde uçarken. Trende gözükün.
Evet.
Neyse.
Tabela o.
Lag oldu.
O tabeladı. Tabela.
Neydi? Tabela mı?
Evet.
Ne tabelası? O ne? O ne demek?
O insandı. Yani o tabeladı.
Tabela ne alaka?
İnsandı yani o.
Kim?
Ay.
Kim insandır?
Bir yendim. Gidiyorum evime. Sen şimdi zannedeceğim.
Aa, aç kapıyı, kapa kapıyı bir. Kapa kapıyı bir. Oha!